Floransa, İtalya'nın en çekici şehirlerinden bir tanesi. İtalya başlı başına çekici bir ülke zaten ama Floransa'ya gittiğiniz vakit bir kere İtalya'nın eski başkentindesiniz. Fiorentina, çiçek şehrindesiniz. O güzel peyzaj ustalarının yaptığı bahçelerden geçerek aydınlanmayı yaşayan Avrupa uygarlığı hangi yollardan geçmiş onu izleyeceğiniz bir şehir. Boşuna denmemiş Floransa Avrupa'yı Avrupa yapan şehir diye. Avrupalı olmayı, aydınlanmayı başlatan şehir. Rönesans orada görüyoruz. Hangi tutkuyla insanlar, Botticelli mesela Venüs'ün doğuşunu nasıl resmetti? Veya Mediciler o saraylarda neler yaşadı? Floransa mimarisi nasıl oluştu ve bu mimari sosyal yapıyı nasıl etkiledi o şehirde görüyorsunuz. Avrupa'yı Avrupa yapan şehri görüyorsunuz Floransa'da. Floransa'da gezmeye başlarken belki Floransa Duomo'su diye adlandırdığımız Santa Maria della Fiori, Çiçekli Meryem Kilisesi'nden başlayabilirsiniz. Çiçekli Meryem Kilisesi Rönesans'ın doğumunu belki size gösteren bir mimari yapı olacak. 29 bin tonluk o güzel kubbe altında ve öte yandan binanın hemen karşısındaki altın kapılarla süslenmiş cennetin kapılarını barındıran vaftizhaneyi gezebilirsiniz. Ve Duomo'dan çıkıp daha sonra Senyörler Meydanı, Cumhuriyet Meydanı, Repubblica ve ardından da Arno Nehri, Ponte Vecchio diye devam edebilirsiniz yolunuza. Santa Croce Meydanı'ndaki o güzel ve görkemli kilise, Machiavelli'nin, Dante'nin izlerini taşıyan o kiliseyi izleyebilirsiniz. Ve daha sonra eğer vaktiniz varsa Toskana kasabalarına geçebilirsiniz. Siena ve San Gimignano veya Eğil Kulesi ile meşhur Pisa'yı ziyaret edebilirsiniz. Floransa'da gezerken ayrıca ara sokaklarında, o güzel şarap kavlarında güzel tadımlar yapabilirsiniz. Belki Toskana bölgesinin başkenti olan Floransa'dan ayrılmadan, Toskana'nın diğer küçük kasabalarına geçmeden Toskana'nın lezzetli şaraplarını orada deneyebilirsiniz. Ve yanında birer Toskana atıştırmalığı giriş yemeklerini deneyebilirsiniz. Alışveriş açısından açık pazarları daha keyiflidir Floransa'nın. Her şehirde görebileceğiniz tabii ki markalar vardır ama Lorenzo başta olmak üzere deri mamulleri ve el yapımı ürünler bakımından önemlidir. Öte yandan ahşap boyama ve ahşap şekillendirme pazarları vardır. Mesela Santa Croce Meydanı'nda. Oradaki güzel küçük esnaf mağazalarına bakabilirsiniz.